Giyim üretim teknolojisi tüm ülkelere en yüksek ihracat geliri kazandıran alanların başında gelir. Dolayısıyla endüstriyel açıdan gelişmekte olan ülkelerin kalkınma sürecinde önemli rol oynar. Bu alan ihracat kapasitesi nedeniyle ekonomik büyümede başarının ana kaynağıdır. Türkiye, tekstil sektöründe deneyimli ve ham madde açısından zengin bir ülke olduğu için giyim üretimi alanı da bundan olumlu yönde etkilenmiştir. Günümüzde bu alanda faaliyet gösteren birçok orta ve küçük ölçekli işletme faaliyetlerini sürdürür. Tam kapasiteyle işleyen bu işletmelerde hem yurt içinde hem de yurt dışına yönelik olarak üretim yapılır. Ulusal ve uluslararası pazarlarda elde edilen satış rakamları ülke ekonomisine değer kazandırmıştır. Giyim üretimi alanı sadece hazır giyim üretimiyle sınırlı değildir. Kadın ve erkek terziliği gibi köklü meslekleri de barındırır. Önceleri kişiye özel üretim yapılırken artık seri üretime geçilmiştir. Ancak yine de kadın ve erkek terziliği ülkemizde varlığını sürdüren meslekler arasında yer alır. Günümüzde hala giysilerini terzilerde diktirmeyi tercih eden belli bir tüketici grubu vardır. Ayrıca hazır giyim ürünleriyle ilgili tadilat ve yenileme işlemleri yine terzi atölyelerinde yapılır. Terzilik eğitimi alan bir kişi sadece terzihanelerde değil, konfeksiyon ve giyim üretim atölyelerinde de mesleğini icra edebilir. Giyim üretim teknolojisi insan faktörünün ön planda olduğu alanlardan biridir. Bu alanda makine teknolojisinin kullanımı ne kadar artarsa artsın, nitelikli iş gücüne her zaman ihtiyaç duyulur. Bugün sektörde on binlerce iş yerinde yüz binlerce kişiye istihdam sağlanmış durumdadır. Özellikle uluslararası pazarlarda yerli sanayicilerimizin rekabet edebilmesi için sektördeki teknoloji düzeyinin ve eğitimli iş gücü sayısının artması gerekir. Giyim üretim teknolojisi alanında mesleki eğitimini tamamlamış kişiler gelecek planlarını ülkemizle sınırlamak zorunda değildir. Kendini yenilemeyi bilen, yabancı dil konusunda yeterli kişiler yurt dışında da branşlarıyla ilgili iş bulabilir. Avrupa Birliği ülkelerinde ya da diğer yabancı ülkelerde mesleğini en iyi şekilde icra eden kişiler kariyer yaparak yüksek standartlarda çalışma imkanına sahiptir. Alanla ilgili ayrıntı için genel bilgi butonuna tıklayınız.